Atmış. Teşekkür ediyorum ona da, adını unutmam şimdi. Dün biz Tolga Karar programdaydı. Onunla sohbet ederken şimdi herkes birbiri hakkında bir yargıda bulunuyor ya. Yani hani onu size örnek olarak şu anda Tolga'nın olduğunu söyledim. Hep birbirimizin hayatını bir eleştiriyoruz, bir yargıda bulunuyoruz. İşte kendi istediği, onda kendi istediğimizi yapmasını istiyoruz. Madem bu kadar çok istiyorsun, kendin ol yani. Hani o gibi ol, onun gibi ol ya da her neyse. Bu yargılama benim bildiğim de en büyük günahlardan biri. Doğru mu biliyorum?
Doğru. Bu şark hastalığı dedikleri şey budur. Bu batılı insanda yok. Nedir bu? Kendi işini en sona bırakır, başkalarının işiyle meşgul olur.
Ha, cak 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 cak.
Evet. Batılı kendi işini yapar. Oradan bir şey artarsa belki dedikodu yapar. Artmaz. Kendi işini iyi yapan adam dedikoduya vakit bulamaz. Bizde öyle değildir. Herkes başkasının işinin uzmanıdır. Kendi işine gelince,
Sırf iş olarak da değil, her şey bir bütün olarak herkes her şeyi yargı.
ama temeli bu, psikolojinin temeli bu.
Ha, o mu?
Ondan sonra gayet tabii seni yargılayacak. Kur'an-ı Kerim'e bakıyorsunuz, yani enteresan bir şey. Mehmet Akif diyor ki, Ziya Paşa'da da bu var. Batı'nın yaşadığı ahlak, Kur'an'ın ahlakı, bizde adı var, onlarda da eylemi var. Şimdi Kur'an-ı Kerim diyor ki, başkalarını yargılamaya sakın tevessül ve teşebbüs etmeyin. Hani okuduk ya, yarattığımla beni baş başa bırak. En çok yargılama da din meselesiyle irtibatlıdır. Sen onu öyle yaptın, sene verir adam. Cehennemde 70 sene yanacaksın.
Ha.
Orası babasının mülkü. Başına da bunu getirmişler. Pis herif. Anladın mı? Hele bir de kafasına bir takke makke geçirmişse, bir de sakal uzatmışsa bitti zaten, tamam. Bütün ahiret alemi onun tasarrufunda. İstediğini istediğine verir. Neyse, bugün pek hırpalamak istemiyorum. Söylenecek çok şey var da. Başkalarını yargılama hakkı insana verilmemiştir. Ne din açısından ne de dünya açısından. Yargıyı yargı yapacaktır. Bu dünyada yargı yapar, öbür dünyada da Cenab-ı Hak yapar. Biz öğüt verebiliriz, uyarı yapabiliriz. Gider deriz ki, Bence şu yaptığın doğru değil. Ha, bunun yolu nedir? Bunun yolu samimiyettir. Samimi olmayanlar bunu yapamaz. Samimiyet. Kendine söyleyeceksin. Şimdi bizde tersidir bunun. Söveceği zaman açık söver, herkes duyar. Özür dileyeceği zaman kulağına gelir söyler. Peki milyonlarca insanı zehirledin. Yanlış düşüncelere sevk ettin. Onlar nasıl düzelecek şimdi? Özrü benim kulağıma niye söylüyorsun? Aynı yolla kitleye duyur.